Mülk Suresinin yirmi beşinci ayeti kerimesi. Doğru sözlüyseniz söyleyin bu tehdit hani ne zaman gerçekleşecek derler. Onlar ki Allah'ı ve ahireti inkar ederler. Allah'a ortaklar koşarlar. Allah'ın verdiği nimetlerden istifade ederler. Lakin Allah'a arkalarını dönerler. İşte bunlar inanmış ve iman etmiş olanlara şöyle söylerler. Doğru sözlüyseniz söyleyin bu tehdit hani ne zaman gerçekleşecek derler. Ey insan! Allahu Teala her şeyi bir ölçü ve kanun içerisinde yarattı. Öleceğini bilmene rağmen ömrünün sonuna saniye saniye yaklaşarak ömrünü doldurmaktasın. Hemen birdenbire doğup büyüyüp ölümü ölmüyorsun. Ömrün bir zamana taalluk ediyor. İşte kainatın da bir ömrü var. Senin de bir ömrünün. Senin de bir ömrünün olduğunu unutma. Bekle. Zamanı geldiğinde göreceksin. Doğru sözlünün kim olduğunu, ömrünün sonunda kimin hüsrana uğrayacağını da göreceksin. Lakin geri dönüşü olmayan bir aleme çıktığında artık pişmanlık fayda vermeyecek ve her nefis kazandığı kendi iki elinin karşılığı olarak hesaba çekilecek ve layık oldukları yerlere gönderileceklerdir. Evet.